Selami, yeğenim hemen konuşmamız lazım. Acil.
Selam, esas bizim hemen konuşmamız lazım. Benimki daha acil.
Konuşalım Hüseyin emmi, buyur.
Ya o konuşamaz. Önce ben geldim. Biliyorsun yarın mübarek Ramazan başlıyor.
Ramazan şenliklerinde benim sanatçım olarak sahneye çıkmanı istiyorum.
Ya hayır, benim sanatçım olarak sahneye çıkacak.
Ya nerede senin sanatçın oluyor ya? Ha? Kutuğunda mı yazıyor? Nüfus cüzdanında mı yazıyor? Nerede yazıyor?
Nerede yazıyorsa yazıyor. O seni alakadar etmez. Selami'nin de benim de çevremdeki bütün insanlığın da yakasından bir düş ya, bir düş.
Düşmüyorum la. Düş. La düşmüyorum. Düşür bakayım nasıl düşüyor.
Düş Düş.
Düş, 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 düş.
Emniler bir durun ya. Bir durun kurban olayım Allah'ınızı severseniz bir durun. Sefer abimden sofra örtüsünü yırtacaksınız.
Bak bak Selami. Benim sahneye çıkarsam en temizinden iki yüz kıyma.
İki.
iki yüz elli veriyorum.
Üç yüz.
üç yüz elli veriyorum.
Hüseyin emmi, Muammer emmi bak kavga etmeyin tamam yeter. Yeter kavga etmeyin ya benim zaten işe ihtiyacım var. Adeta acımdan öldüm bittim dercesine. Yeter ki ihaleyi ikinizden biri alın. E ben ikinizden mi çalışırım sıkıntı yok.
İhale mi? Allah!
Geç kaldık.
Keriman! Keriman iş bulmuş olabilirim kız. Ben gidiyorum.